Herkese merhabalar arkadaşlar. Şey, uzun zamandır bir videolara ara vermiştik. Bir YouTube videolarına. Şimdi ise arkadaşlar te, geriden Roblox oynuyoruz. Bu sefer Doors oynuyoruz. Hadi bakalım. Bir şey. Arkadaşlar ikinci katı varmış ama biz birinci kattan başlayalım. Şöyle girelim. Bakalım. Arkadaşlar ben bu oyunda otuz beş defa öldüm. Yani yani bayağı bir bildiğim var işte yani. Açılmasını gözleyelim şimdi. Hadi artık açıl. Çok geç açılıyor ya. Bunu bu tarafa alalım. Ha, açıldı. Ve bu Aha bu geldik. Ha tamam, hiçbir şey almayacağım. Geldik. Aha. Ya, az, az çok bir bilgim var. Bayağı bir kasıyor nedense. Tamam, düzeldi. Çekmecelere bakmayacağım. Speedrun oynamak istiyorum çünkü yüz kapıda bitiyor galiba. Şu kapıları aç aç. Bayağı bir kasıyor yani nedense. Işıklar yanıp söndüğünde canavar geliyormuş. Onu öğrendim. Yani hiçbir şey almayacağım şu an. Sadece koşturacağım da bayağı kasıyor. Neden kasıyor bilmiyorum. Bak kilitli bir oda. Anahtar ha burada. Buradan geçmek olmuyor. Buradan geçelim. yüz dördüncü oda. yüz dört diyorum, yüz dördüncü oda. Arkadaşlar bunun ikinci katta varmış. Onu da oynadım. Yani çok da korkunç değil. Tamam geliyor. Bak altıncı oda ışıklar yanıp söndü. Canavar gelecek. Burada durunca öldürmüyordu bizi canavar. Canavar gelmiyor. Nedense. Yedinci oda. Yine kilitli bir oda. Ha, anahtar. Açtı. Bayağı bir kasıyor nedense. Kasmasın dokuz. Arkadaşlar olmazsa bayağı bir uzun bir. Arkadaşlar bir on dakikada falan yani bir ke kesmem lazım videoyu. Videoyu keseceğim yani. Yani o, bu yeri hatırlıyorum. Buraya böyle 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 düzgün tablolarla değiştirecektik. Böyle böyle. Bu neden kasıyor onu anlamadım. Ama mum. Mum ihtiyacımız olur ama çak çakmağımız yok. O yüzden mum yanmayacak.
Şöyle düzeltelim. Şuraya açılacak, evet. on üçüncü oda. Bayağı bir karanlık. Bunu da yakamıyoruz ama. Aha bak. Arkadaşlar bakın. Pıs geldi. Işıklar yanıp söndü. Ha. Arkadaşlar gördünüz mü? Bir canavar geldi. Işıklar yanıp sönünce. Arkadaşlar bir canavar da pıs dedi ya, o sadece karanlıkta diyor. E, normalde de diyebiliyor ama çok az. Bakın yine dedi. Onun yüzüne bakmazsanız sizin canınızı götürüyor. Arkadaşlar bu odadan çok fazla yüzde yüzde doksan falan eşya çıkması var. Şöyle bakalım. Galiba çıktı. Bayağı kasıyor. Aa, çakmak çıktı. Şimdi bunu yakabiliriz. Ama yakmayacağız tabii ki. Erimesin. Aa, on yedinci oda. Tamam. Tamam, canımız full ya. Yaramandı çıktı. Para çıktı. Anahtarı bulmamız lazım. Arkadaşlar yanına gelince ses çıkıyor. O sese sadece bakacağım. Açmayacağım bunları. Evet, burada değil ses. Burada yok. Burada yok. Burada mı? Burada da yok. Böyle çabuk çabuk bakabiliriz. Burada mı? Hayır. Burada mı? Hayır. Nerede ya? Burada mı? Hayır, burada da değilmiş. Nerede ya bunlar? Burada da... Ha, burada galiba. Arkadaşlar bir tane haç var. Ha burada. Ha burada burada ışık da yanıyor. Arkadaşlar ışık yandığımızda ışık yanınca bize yerini gösteriyor yani nerede bulamadığımızda. Şimdi açalım şöyle yüz on sekiz. yüz on sekiz diyorum, on sekiz. Hayır ya. on dokuza girmemiz lazım. Arkadaşlar sahte kapı çıktı. on dokuz nerede? Buradaymış ya. dokuz. Şu an bakayım. Evet, burası yirmi. Ama burası arkadaşlar, burada da çok eşya çıkma. Nerede yüzde yüz. Aa, oo, bu çok güzel. Bununla o şey, o çiçek yere girebilirsek. Ama olur da ama videoyu kesmek zorundayım. Anahtar buradaymış. Parayı da alalım ya. Jep Shop'tan bir şey alırız. Açtık. yirmi iki. Tamam. Arkaya dönmemiz lazım. Gel. Heh. Arkadaşlar.
Bunlar çok hızlı öldürüyor. Şu iskelet, iskelet anahtarı bir şey yar bir şey yaramıyor der. Aa, arkadaşlar bakın. Burada ice var. Şu şuna bakarsanız sizin canınızı götürüyor. O yüzden bakmayacağız. Arkadaşlar bu iskelet anahtarı ne işe yarıyor onu da size öldü. Aa, yine mi yandı? Dolap bulmamız lazım. Heh. Şuna bakarsam yirmi beş. Evet, yirmi altıya gideceğiz. Ama nedense canavar gelmedi. yirmi altı. Hayır ya, yirmi beşmiş. Ya benim gözüm görmüyor ya. Ölürsek de bir şey diyemeyiz artık. yirmi altı. Aha, hap buldum. Bu bizi hızlandırıyor. Koşacağız yani bir yerde. yirmi yedi. yirmi sekiz mi bu? Hayır ya. Şimdi yirmi sekiz mi? Açılmıyor neyse. Aşağı indik. yirmi sekiz. yirmi dokuza gireceğiz. Burası neresi ya? Abi şunu yakayım ya şunu. Şunu yakacağım ya biraz. Heh. Yakıyoruz şunu. Neyse. Evet, yirmi dokuz. Tamam arkadaşlar. Burada canavar geldiğinde şuraya saklanıp dolaba girmeden yani kurtarabiliyoruz kendimizi. otuz. Burada bazı şeyler var ama almayacağım. otuz bir. Hayır. Aa, arkadaşlar canavar geliyor. Nerede? Hayır artık. Geliyor. Arkadaşlar geldi, şu an geçti. İşte otuz iki. Arkadaşlar biz bir canavar kovalaması lazım bir odada. Burada değil. Aa, artık göz tabloları gelmeye başladı. Bu tablonun ismi yok mu? Ay ya. Işıklar yanıp söndü de. otuz altı. Ne ya? Bu ne? Bu ne ya? Arkadaşlar şu an ilk defa duyuyorum. otuz yedi. Arkadaşlar evet, bizi burada kovalayacaktı. O canavarı hiç tanımıyorum ben. Neyse geldi. O, çok az canımız kaldı ya. Ama burada şu koşa koşa ya da hapı işletmeliyiz. Hapı kullanmarız. Çağrı yaparız. Tamam, bakın arkadaşlar bu bizi kovalıyor. Bunlar siz. Tamam. Asıl. Abi ne oluyor ya, bu ne? Kullan hapı.
Oğlum ya. Oğlum oyun kasıyor ya. İnanmıyorum ya. Yanlış kaldım. Yanlış yanlış şey yapmadım. Artık arkadaşlar canlanamayız. Çünkü Robux'um yok. Tamam o zaman. Arkadaşlar kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar ben buraya geleceğim bir gün. Video kese kese. Hoşça kalın. Bay bay.